Bu sabah bir başkayım ben. Sesim bile konuşurken titriyor benim. Gözlerimin içi bir başka gülüyor benim. Neşeliyim, sevinçliyim ben. Sevda türküleri söylemek istiyorum. Yaşıyorum mutluluğu ta derinden. O kadar mutluyum ki seni seviyorum, seni seviyorum demek geliyor içimden. Aşk şiirleri yazmak istiyorum, besteler yapmak istiyorum ben. Yüreğim kıpır kıpır, sevdalıyım, aşığım demek, demek geliyor içimden. Dertler, kederler benden uzak, dünyanın en güzel mutluluğunu yaşıyorum ben. O kadar mutluyum ki seni, seni seviyorum demek geliyor içimden. Bu sabah yerimde duramıyorum. Aşkın, sevdan içime, içime sığmıyor, sığmıyor benim. Burnuma mis gibi kokular geliyor benim. İçimde, içimde kokuyorsun sen. Baharlara gark olmuşum, kuşlar ötüyor, aşkı anlatıyor bana yeniden. O kadar mutluyum ki seni, seni seviyorum diye bağırasım geliyor içimden. Şiir Muzaffer Şahintürk, yorum D J Nur.